Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin'de çok önemli bir hafta sonuna doğru adım adım ilerliyoruz. Ee, bel kırma operasyonu devam edecek mi? Bundan sonra düşüş devam eder mi? Ne yapmak gerekir? Yoksa buradan tekrardan e, buradaki Golden Pocket, yani aslına bakarsanız elli bin elli bir bin dört yüz seviyesini kırıp yukarı yönlü fişekleme devam mı edeceğiz? Bunları e, her bir tanesini masaya yatıracağız. Yine çeşitli analizler hazırladım arkadaşlar. Kısa, orta ve uzun vadede neler bekliyor bizi Bitcoin için ona inceleyeceğiz. Yine bunun ardından e, Ethereum'a da bir e, bakacağız. Ethereum'daki son durum nedir? Yine arkadaşlar analize başlamadan önce şunu paylaşmak istiyorum sizinle. E, yirmi iki Ağustos'ta paylaşmış olduğum altcoin e, sepeti vardı arkadaşlar. Onun sonuçlarını paylaşayım. Sand e, demiştik. Tether bazlı Binance üzerinden yüzde otuz sekiz nokta sıfır yedilik bir füzeleme gerçekleşti. Boom arkadaşlar. Yine bunlardan Enjin Coin'den bahsetmiştim. Enjin Coin'de yüzde yirmi altı nokta altmış beşlik bir vurgun. Yine bunun ardından I C X'ten bahsetmiştim arkadaşlar. Sıf, e, yaklaşık olarak yüzde on yedi nokta otuz sekizlik bir patlama burada da geldi. Yine bunun ardından C V C Coin'den bahsetmiştim. Bitcoin bazlı burada da yaklaşık olarak yüzde on iki nokta altmış sekizlik bir kar realizasyonu gerçekleşti. Bayağı bedava para aslına bakarsanız arkadaşlar. Herhangi bir üyelik, herhangi bir e, abonelik istemeden bedava YouTube üzerinden paylaşıyorum. Dolayısıyla videoya, e, kanala abone olmayı, videonun altına like butonunu parçalamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve değerli yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde Bitcoin analizlerine gir-, gireceğiz. Şimdi tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar temel analiz üzerinden bakacak olursak ilk etapta Bitcoin'de dün bir düzeltme geldi. Yaklaşık olarak e, çizmiş olduğum patern üzerinde kırk sekiz bin dokuz yüz seviyelerine kadar ulaştık. Bunun ardından aşağı yönlü bir bel kırma operasyonu geldi ve Bitcoin yaklaşık olarak kendini kırk altı bin dört yüz kırk altı bin yüz seviyelerine kadar bıraktı. Şu anda hafif bir toparlanma içerisinde olduğunu görüyoruz günlük bazda. Korkulacak bir şey var mı? Ne yapmak gerekir? E, rasyoneller üzerinden bunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek gerekir. İlk etapta Hali hazırda iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu bizim için pozitif bir gösterge. Burada çok fazla korkulacak henüz herhangi bir şey olmadığının bir göstergesi. Burada bizim için kritik önemli seviye noktası bu iki yüz günlük hareketli ortalamanın kırılmaması. Bunun kırılması halinde aslında yirmi bir e, Ağustos'taki videomda paylaşmıştım. Yaklaşık olarak kırk altı bin dört yüz seviyelerine kadar bir geri çekilmenin gelebileceğinden bahsetmiştim size. Dolayısıyla şu an için henüz bir paniklemeye gerek yok. Hedefimiz hala yukarıdaki şurada görmüş olduğunuz turuncu bar, yani Golden Pocket olarak adlandırılan Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz noktası bizim için önemli olan nokta. Biraz piyasayı izlemek, biraz e, durulmak gerekir. Şu anda bir nefes alma süreci olarak düşünebilirsiniz bunu. Biraz dinleyin arkadaşlar. E, hazır da tatil geliyor. Tatilin biraz keyfini çıkartmaya çalışın. E, dolayısıyla çok fazla işlem, çok fazla trade yapmaya gerek yok. Hodler arkadaşlar yapacak herhangi bir işlemleri yok. Onların zaten e, videonun ilerleyen bölümlerinde hodler'ın e, nereye kadar gideceğini, bundan sonra Bitcoin'de uzun vadede nasıl bir e, logaritmik artış olabileceğinden yine bahsedeceğim size. Bir, e, çok güzel bir analiz hazırladım tekrardan. Şimdi Bitcoin'e dönecek olursak arkadaşlar, hali hazırda buraya baktığımızda haftalık olarak bakıyoruz arkadaşlar burada. Haftalık olarak Fibonacci'mi çiz, çizdiğimizde burada sıfır nokta beş noktası, yani kırk altı bin sekiz yüz kırk bir noktası bizim için önemli bir destek noktası olduğunu söylemek yerinde olacak. Burada görebileceğiniz üzere bakın, bu alan aslında daha önce burada da bizim için çok güzel bir şekilde bir destek olarak çalışmıştı. Piston buraya kendini aşağı kadar bıraktı. Bu sıfır nokta beş Fibonacci noktası bir destek olarak çalıştı. Tekrardan yukarı doğru bir füzeleme geldi. Yine beklediğimiz aynı şekilde bakın. Burasının, yani aslında sıfır nokta beş Fibonacci noktasının bizim için bir destek e, pozisyonunda çalışıp tekrardan e, bunun üzerine bir kapanışın gelmesi bizim için ilk etapta pozitif bir durum olacaktır. Olur da bunun aşağısına inersek arkadaşlar bundan sonra ne olabilir, e, ne yapmak gerekir onu konuşalım. Onu da bir, e, söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bakın, burada ilk etapta e, elli haftalık hareketli ortalama bizim için yine önemli bir destek noktası olacak. Burada bizim için önemli olan kısım şu. Bakın şurada daha önce şöyle bir durum yaşanıyor arkadaşlar. Bakın önce bir fiyattan bir düşüş. iki yüz elli günlük hareketli ortalamanın bir destek alıp tekrardan bir iyileşme hareketi geliyor. Bu iyileşme hareketinden sonra fiyat bu noktalarda tutunamıyor arkadaşlar. Tutunamadıktan sonra bakın elli haftalık hareketli ortalamayı da kırdıktan sonra aşağı yönlü çok büyük bir düşüş geliyor ve bu yaklaşık olarak iki yüz haftalık hareketli ortalama seviyesine kadar geliyor. Yine bunun ardından bir önceki dönemde tekrar aynı durum söz konusu. Bakın burada fiyat Yine aynı şekilde yüksek bir e, yükselişten sonra fiyat aşağı doğru bir düzeltmeye gidiyor. Burada elli haftalık hareketli ortalamadan destek bulup tekrardan bir, bir e, yukarı yönlü momentum geliyor. Yukarı, yuk, yukarı yönlü momentumda destek bulamıyor. Bu alanı kıramadığından dolayı tekrardan aşağı doğru, yani elli haftalık hareketli ortalamanın da altına düştükten sonra fiyat çakılıyor ve iki yüz haftalık hareketli ortalamanın noktasına kadar geliyor. Dolayısıyla bu istediğimiz bir senaryo değil. Buradaki en kötümser senaryo, masadaki en kötümser senaryonun bu olduğunu söylemek yerinde olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi şu an için panik endişe yapacak, aman tası tarağı toplayalım kaçalım diyecek herhangi bir şey yok. Trade e, yapmamakta fayda var bu birkaç günde. Hodl'ır arkadaşlar, hodl e, devam arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı, bir problem yok şu an için. Dediğim gibi buradaki Fibonacci sıfır nokta beş noktası bizim için çok çok kritik bir destek seviyesi olarak çalışacaktır. Şimdi yine bunlardan bir diğer kritik destek seviyesinden bahsetmek gerekirse C P R endeksi üzerinde arkadaşlar buradaki aslında R bir alanı, buradaki yeşil alan, bakın şöyle göstereyim size. Buradaki yeşil alan bizim için çok önemli bir destek noktası olacaktır. Bu alan kırk altı bin seviyesinde seyrediyor. Dolayısıyla kırk altı binden tekrardan yukarı yönlü bir bounce hareketi gelecektir. Eğer olur da aşağı yönlü bir hareket gelirse kırk iki bin seviyesinden de aşağı inerse arkadaşlar yaklaşık olarak otuz dokuz bin seviyesine kadar bir geri çekilme gelebilir. Ama dediğim gibi bunlar çok kötümser senaryolar. Bunları henüz konuşmak için daha erken olduğunu söyleyebilirim. Yine bunun ardından C P R endeksini kapatıyorum arkadaşlar. Burada göstermek istediğim bir diğer ise yirmi günlük üstel hareketli ortalama ile elli günlük üstel hareketli ortalama bizim için yine kritik destek noktası olarak çalışacaktır. Onu da söylemek gerekir. Şimdi bakın hali hazırda fiyatın yirmi günlük üstel hareketli ortalamadan destek bulduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ve yine ne söylemiştik? yirmi günlük üstel hareketli ortalama, elli günlük üstel hareketli ortalamayı alttan yukarı yönlü kestiğinde şu anda olduğu gibi bu aslına bakarsanız bir bullish senaryodur arkadaşlar. Bunun ters yönlü bir kesişimi gelmediği sürece masada hala olumlu senaryonun olduğunu söylemek mümkündür. Bakın şurada olmaması gereken hareket şu arkadaşlar. elli günlük üstel hareketli ortalama, yirmi günlük üstel hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı yönlü kesiyor ve bunlardan bakın fiyat şurada olduğu gibi aşağı yönlü çakılıyor. Yine aynı şekilde bakın önceki dönemlerde de aynı durum söz konusu. Şurada göreceksiniz. Bakın arkadaşlar.
Yine üstten bir kesme geliyor kırmızı çizgiden. Yeşil çizgiyi fiyat tekrardan aşağı doğru çakılıyor. Dolayısıyla bu istediğimiz bir şey değil. Şu an için masada bu senaryo e, konuşmak için erken, dediğim gibi hala olumlu bir senaryo ile ilerliyoruz. Buradaki destek noktamız yirmi günlük hareketli ortalama olduğunu tekrardan belirtmek gerekir. Bakın şurası. Şimdi çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bitcoin'i yine dört saatlik grafik üzerine inceleyecek olursak e, şunu söylemek gerekir. Bakın şurada ilk etapta bizim için dört saatlik grafik üzerinde sıfır nokta yedi yüz seksen altı Fibonacci noktası önemli bir destek noktası arkadaşlar. Bakın şu anda hali hazırda bu noktanın üzerinde ilerlediğimizi göreceksiniz. Bakın şu alanlar bizim için kritik nokta. Bir aşağı bir yukarı iniyor fiyat. Bunun üzerine bir kapanışın gelmesi masadaki pozitif göstergelerden bir tanesi olacak. Olur da aşağı yönlü bir hareket gelir ise arkadaşlar, burada tutunamazsa fiyat yaklaşık olarak kırk dört bin dokuz yüz elli üç seviyesinde tekrardan bir destek noktası olarak kullanıp yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Dolayısıyla kısa ve orta vadede buraya bir e, işlem gerçekleşebilir. Bunu söylemek e, yerinde olacaktır. Dolayısıyla burada emirleri tutmakta fayda var arkadaşlar. Bir kırk dört bin dokuz yüz elli üç hatta kırk üç bin beş yüz seviyesinde bile bir mum atabilme ihtimali için burada bir alış emri gerçekleşmek. Tekrardan konu, bir önceki dönemlerde konuştuğumuz bu yirmi dokuz bin dönemlerde yaptığımız gibi bir akümülasyon noktası burası da kullanılabilir. Bunu söylemekte fayda var. Peki yukarı yönlü ilk hedef nedir diye soracak olursanız, yukarı yönlü ilk hedefimiz arkadaşlar buradaki Fibonacci bir noktası. Fibonacci bir noktasının karşılığı da kırk dokuz bin dört yüz yirmi bir seviyesi. Burası önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza gelecektir. Daha önce kolaylıkla bu noktayı kırdık. Dolayısıyla fiyatın burada sıfır nokta yedi yüz seksen altı Fibonacci ve üstüne tutunmasıyla beraber tekrardan yukarı yönlü momentumla devam edeceğini ve bu noktanın kolayca kırılabileceğini söylemek yerinde olacaktır. Yeter ki kırk altı bin dokuz yüz on sekiz seviyesinin üzerinde fiyatı kapatabilelim. Şimdi bir diğer analize dönecek olursak arkadaşlar hızlı bir şekilde yine dört saatlik grafik üzerinden şunu konuşmuştuk. Şimdi aslına bakarsanız yirmi beş Temmuz'dan bu yana bir yükseliş kanalı içerisindeyiz arkadaşlar. Bu yükseliş kanalının üst bandı şimdiye kadar karşımıza hep bir direnç noktası olarak gelirken kanalın alt noktası da bizim için bir destek noktası olarak çalıştı. Bakın üst band direnç, aynı şekilde bakın alt band burada tekrardan bizim için destek olarak çalışmıştı. Geldiğimiz günde yine alt bandın bizim için destek olarak çalışmasını ve fiyatın yukarı yönlü ilk etapta şuradaki kanalın orta çizgisi olan e, yaklaşık olarak elli bin seviyesine kadar tırmanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
dört saatlik grafik üzerine paylaşmıştım. kırk dokuz bin dört yüz seviyesi ilk etapta ulaşılması gereken istediğimiz noktalardan bir tanesi. Burada M A C D'ye baktığımızda negatif yönlü bir senaryonun hala masada olduğunu, yine aynı şekilde R S I'ye baktığımızda da elli seviyesinin altında olduğunu görüyorsunuz. Bunlar M A C D ve R S I için her iki indikatör için de aslında bir senaryo olduğunu söylemek yerindedir. Bir diğer e, analize geçecek olursak hızlı bir şekilde bakın Bitcoin bu yükseliş kanalı içerisinde şimdiye kadar ne yaptı arkadaşlar? Fiyat yükseliyor. Bakın şurada görebilirsiniz. Fiyat yükseliyor. Pump hareketi. Bunlardan yataya bağlıyor. Bir düşüş hareketi geliyor. Bir düzeltme geliyor aslına bakarsanız. Bunlardan tekrardan bir pump. Tekrar aslında aynı noktada seyrediyor. Tekrardan bir düzeltme. Ardından tekrar pump. Tekrar bir konsolidasyon bölgesi. Tekrardan düzeltme. Onlardan tekrar pump arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda bir önceki dört hareketle birebir aynı e, uyum içerisinde ilerlediğimizi görüyorsunuz. Bakın bu düşüş kanalı içerisinde, bu düzeltme kanalı içerisinde, öyle söylemek daha yerinde olacaktır. Hala bu kanalın içindeyiz. Bu kanalın altına sarkmadığımız durumda burada Bitcoin'in yataya bağlayıp yukarı yönlü bir fırlatma hareketinin geleceğini söylemek yerindedir. Bunu söylemek gerekir. Şimdi paylaşacağım bir diğer kritik analiz arkadaşlar, aslına bakarsanız şunu göstermek istiyorum size. Bitcoin'in Mart'tan bu yana olan fiyat hareketlerini inceleyecek olursak arkadaşlar elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamaları da eklediğimizde videonun başında söylediğim gibi fiyat şu anda elli günlük hareketli ortalamada bir destek olarak buldu kendine. Şimdi daha önceki fiyat hareketlerine baktığımızda aslında Bitcoin'in bu tür düzeltmelerden sonra yukarı yönlü momentumu yakaladığını göreceksiniz. Bakın şurada iki bin yirmi döneminde bakın konsolidasyon bölgesi, bunlardan Fibonacci sıfır nokta beş noktasındaki volatilitenin ardından yukarı yönlü bir momentum geldiğini görüyorsunuz ve tekrardan bir Fibonacci bir noktasında bir resistance, yani aslında bir e, direnç ile karşılaştığını göreceksiniz. Yine bunun ardından bakın yine aynı bölge bir nokta beş Fibonacci'de bir konsolidasyon gerçekleşiyor. Bunun ardından tekrardan yukarı doğru momentum geliyor. Yine aynı şekilde yirmi yedi Şubat iki bin yirmi birde arkadaşlar konsolidasyon, bunlardan yukarı yönlü bir hareket. Şimdi geldiğimiz noktada tekrardan Fibonacci iki nokta beş seviyesinde bir e, yukarı yönlü konsolidasyondan sonra yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini masada olduğunu gösteriyor bu analiz. İlk etapta buradaki orta vadeli hedef yetmiş bin dolar. Bunun ardındansa arkadaşlar yaklaşık olarak yüz on bir bin dolar seviyesi hedef noktası olarak gösterilmekte orta ve uzun vadede. Bunu tekrardan söylemek gerekir. Şimdi Videonun başında söylemiştim. Gittiğimiz yer belli arkadaşlar. Buradaki düzeltmeler, olan şeyler Bitcoin'in sağlıklı e, büyüyebilmesi için gereken noktalar arkadaşlar. Uzun vadede beklentim nedir diye diyecek olursanız bunun için sizin için çok güzel bir e, aslında analiz hazırladım. Gelin hızlı bir şekilde ona da bakalım. Şimdi arkadaşlar bu paylaşacağım analiz çok çok önemli bir analiz olduğunun altını tekrardan çizeyim. Dolayısıyla burayı mutlaka dikkatli bir şekilde e, dinlemenizi öneriyorum. Bu görmüş olduğunuz grafik arkadaşlar aslında belli ürünlerin piyasadaki kullanıcılar tarafından adaptasyon süresini, adaptasyon grafiğini göstermektedir. Burada önemli olarak göstermek istediğim seviyeler aslında şu arkadaşlar, bakın. Gri ile görmüş olduğunuz, buradaki gri ile görmüş olduğunuz arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı. Yeşil çizgiyle gördüğünüz aslında Bitcoin kullanıcılarının logaritmik artışı. Bunun ardından alt eksende yılları görüyorsunuz. Dotted line şeklinde olan mor çizgi, yani noktalı çizgi mor olan internet kullanıcılarındaki artış yıllar içerisinde. Yine bunun ardından buradaki mavi dotted line, mavi e, kesikli çizgi PayPal kullanıcıları. Şimdi burada önemli olan nokta arkadaşlar şu. Bakın Bitcoin şu anda yaklaşık olarak yüz otuz beş milyon kullanıcısı var arkadaşlar. Geldiğimiz tarih itibariyle. Yine grafiğin bir önceki dönemlerine baktığımızda aynı durum paralellik internet için geçerli. Yani bin dokuz yüz doksan yedideki internet kullanımı Bitcoin'in iki bin yirmi bir Ocak itibariyle olan kullanıcıları ile paralel, neredeyse birebir aynı. Aradaki standart sapma çok düşük arkadaşlar. Burada bir diğer kritik seviyesi şu. Bakın internet kullanıcılarındaki artış daha çok lineer bir artış, lineer bir e, ilerleme söz konusuyken Bitcoin'deki artış arkadaşlar logaritmik bir artış. Buna bağlı olarak adaptasyonu çok daha hızlı gelecektir. Ve ilerideki dört sene içerisinde Bitcoin kullanıcılarının bu artış devam etmesi ile beraber yaklaşık olarak bir milyara ulaşacaklar arkadaşlar. Bakın şurası bir milyar. Dolayısıyla ne söyleyebiliriz? Bitcoin aslında şu anda internet kullanıcılarının iki bin beşteki haliyle birebir aynı. Bakın arkadaşlar. Burası da yaklaşık olarak bir milyar seviyesindeymiş iki bin beş yılında internet kullanımı. bin dokuz yüz doksan yediden iki bin beşe gelindiğinde bir milyar. Bitcoin'deki logaritmik artışa bağlı olarak Ocak iki bin yirmi birden dört yıl sonrası iki bin yirmi beş Ocağa geldiğimizde ise yaklaşık olarak bir milyar Bitcoin kullanıcısı gelecektir. Bunun fiyat üzerindeki etkisini bir düşünün. Yine bunun ardından paylaşmak istediğim diğer grafik ise bakın Bu karşılaştırmaya dikkat edin arkadaşlar. Az önce dediğim gibi Bitcoin aslında şu anda bin dokuz yüz doksan yedideki internet adaptasyonuyla birebir aynı uyum içerisinde. bin dokuz yüz doksan yedideki baktığımızda en popülerlerden bir tanesi Amazon arkadaşlar. Amazon'un mevcut durumu bin dokuz yüz doksan yedi yılında, iki bin on yılına geldiğimizde kimi halini görüyorsunuz. Şu andaki mevcut halini Amazon'u biliyorsunuz arkadaşlar. Ulaştığı değeri biliyorsunuz. Yine aynı şekilde iki bin bin dokuz yüz doksan yedideki kullanıcı sayısı şu andaki Bitcoin kullanıcı sayısıyla aynı, yüz otuz beş milyondan yüz yirmi milyon. Dolayısıyla iki bin yirmi sekiz yılında arkadaşlar Bitcoin internetin iki bin on yılındaki haline ulaşacak. Buna bağlı olarak Bitcoin fiyatındaki artışı tahmin edin. Yine bunun ardından bin dokuz yüz doksan yedideki Apple'a baktığımızda şu anda Bitcoin'in iki bin yirmi birdeki haliyle paralel. Bitcoin iki bin yirmi sekiz yılında arkadaşlar ulaşabilecek değer Apple'ın aslında iki bin on yılına geldiğindeki seviyeyle aynı noktası olduğunu, büyüme eğrisi olarak fiyattaki büyüme, genişleme olarak aynı seviye olduğunu söylemek yerinde olacaktır. Şu an için arkadaşlar paylaşmak istediğim önemli kritik analizler bunlar. Videonun altına değerli yorumlarınızı bırakmayı, kanala destek olmak için abone olmayı, tekrardan yorumlar e, bıraktıktan sonra e, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Bu hafta içerisinde bir sonraki videomda artmaya devam eden altcoin sepetlerini e, videosunu paylaşacağım tekrardan arkadaşlar. Dolayısıyla takipte kalmayı unutmayın diyorum. Hepinize iyi günler dilerim.